Herkese merhabalar. Bu dersimizde salgı epiteli dokusunu anlatacağız. Kalın bağırsaktan goblet hücreleri, tek hücreli bez olan goblet hücrelerinin ve aynı zamanda basit tübüler bezin de görüntüsünü göstermeye çalışacağım. Şimdi şuraya odaklanıyoruz. Bu organın lümeni, lümen içerisinde şöyle girinti yapan, böyle sınırlayan, daha doğrusu lümeni astarlayan şu epitel dokusu. Aynı zamanda örtü epiteli görevi de yapmaktadır. Ve burada salgı yapan hücreler de bulunmaktadır. Goblet hücreleri. Aynı zamanda şuradaki epitel dokusu bir basit tübüler şekildedir. Bu preparat üçlü boyama, modifiye Masson trikrom. Şuraya odaklanıyor. Tüp şeklinde bez epiteli, salgı epiteli. Aynı şekilde basit tübüler bezin tipik görüntüsü burada. Bu yapıya biraz daha odaklanacağız. Aynı zamanda şuradaki hücrelerden bahsedeceğiz. Büyütüyorum. Evet, büyük büyütmedeyiz. Ben biraz önceki yapıyı merkeze alıyorum. Evet. Şurası organın lümeni. Şurası da epitel dokusuna ait hücreler. Bu hücrelerden kimisinin apikal kısımlarını şu bir hücreye odaklanıyorum. Şöyle bir hücre. Tabi bunların hepsi hücre, hücre, hücre yan yana tek sıra halinde dizilmişler. Aslında bunlar tek katlı, prizmatik, mikrovilluslu örtü epitelidir. Ancak aralarda şu hücre mesela apikal kısmı boş gibi görünüyor. Burası goblet hücresidir. Goblet hücresinin apikal kısmındaki salgı müsinojenler birikmiş ve atılmaya yaklaşmış halde bulunan bir hücrenin apikal görüntüsünde bu boyamadan boyayla bu salgı içeriği boyanmadığı için burası boş gibi görünür bu boyamalardan. Şurası apikal kısmı, bazal kısmı hücrenin. Bakın çekirdek, belki bir kısım çekirdek çevresi sitoplazması organelleri buraya sıkışmış. Ancak şu üst kısmı kadeh şeklinde bir hücre. Şurada daha iyi görünüyor. Bakın aşağı kısmı biraz daha dar. Üst kısmı genişçe biraz bir goblet hücresi. Aralarda diğer prizmatik hücreler de bol olarak bulunmaktadır. Ama kolonda, kalın bağırsakta goblet hücreleri daha fazla bulunur. Mesela şuradaki bir hücre prizmatik bir şekilde bulunmaktadır. Görüldüğü gibi buralarda aralarda yine görülmektedir. Bunların arasında çok sayıda görüldüğü gibi goblet hücreleri. Bu tek hücreli bir salgı bez epiteli hücresidir.
Aynı zamanda hücreler öyle bir araya gelmişler ki şöyle bunlara liberkün veya bağırsak bezleri de diyoruz. Değişik salgı içeriklerini bu hücreler şöyle tüp şeklinde dallanmamış basit bir tüp şeklinde görüldüğü gibi. Şurası da şu bezin, basit tübüler bezin lümeni. Salgı içerikleri buraya, buradan organın şu lümenine boşaltılmaktadır. Başka da göstereyim. Hücrelerin üst kısmından bir kesit geçmiş ve yuvarlak bir boşluk gibi görünüyor. Sanki delgeçle delinmiş boşluk gibi. Bunlar da goblet hücresinin salgı veziküllerinin yoğun olduğu kısımlardan geçmiş görüntüler. Yine aynı şekilde şunlar. Bu da şuradan bazal lamina üzerine oturmuş şöyle goblet hücreleri. Aralarda yine diğer prizmatik hücrelerde görmek mümkün.